Arkadaşlar, ben Yiğit Korkmaz, 18 yaşındayım. 3. sınıftan beri İngilizce dersi alıyorum ve hala İngilizceyi tam konuşamıyorum. Murat abi, sence ne yapmalıyım?
Nasıl kolay İngilizce, pratik İngilizce nasıl öğrenebiliriz konuşalım. Bunun için 0-6 yaş arasındaki çocuğa bakalım. Yani çocuk 0-6 yaş arasındaki çocuğa biz istediğimiz kadar dil öğretebiliriz. İstediğimiz kadar. Şöyle bazen işte izlediğim videolardan da denk geliyor. İşte çocuğun bakıcısı var, Rus veya Gürcistanlı. Çocuğa Rusça konuşuyor. Anne babası da zaten işte olduğu için çocuk konuşmaya başladığında Rusça konuşmaya başlıyor. Şimdi genel aile yapısında son dönemde bir İngilizce öğrenme merakı var. Yani aileler çocuklarını 4-6 yaş arasında özel öğretmenler tutuyorlar, kursa yolluyorlar. Yani kreşler yollar, özellikle İngilizce ağırlıklı kreşler verip çocuklara İngilizce öğretmeye çalışıyorlar. Ben genel gözlemlediğimde şöyle bir sonuç elde ettim. Anne baba İngilizce bilmediği için sen ne kadar istersen en iyi öğretmene tut, en iyi öğretmeni, yani en iyi kursa da gidebilirsin. Ama eve geldiği zaman o çocuk o İngilizceyi pratiğe dökmediği için o çocuk İngilizceyi unutacak. Okul sisteminde de aynı. Sen istediğin kadar okulda ben İngilizce öğrendiğimde eve geldiğin zaman bunu pratiğe kimle döküyorsun? Zaten sokağa çıktığın zaman arkadaşınla Türkçe konuşuyorsun. 2 ile 6 yaş arasındaki çocuklara oyunla her şeyi öğretebiliriz. Bak, oyunla her şeyi öğretebiliriz. Niye 2-6 yaş arasında çocuk konuşmaya başlıyor? Ve çocuk seninle oyun oynamak istiyor. Sen oyunla beraber çocuğa eğer İngilizce öğretebilirsen çocuk İngilizce şey yapar. Bugün sen çocuklarını kreşe de yollasan, özel hocaya da yollasan zaten çocuğa renkleri, sayı saymayı ve hayvanları öğretebiliyor. Am is are'ı veya işte simple present tense'i, geniş zamanı öğretemiyor. Zaten çocuk almaz. Bunları nasıl yapabiliriz? Bunları biz kendi imkanlarımızla yapabiliriz. İngilizce bilmiyoruz. Red kırmızı olduğunu kendimiz önce de öğrenebiliriz. Blue'nun mavi olduğunu, yellow'un sarı olduğunu, black'in de siyah olduğunu zaten birçok insan bilir. White'ın da beyaz. 5 tane renk öğrendik. Bunları evimizde zaten bütün genel evlerde olabilir. Ufak toplar vardır. Çocuklar için böyle ufak renkli renkli toplar vardır. Bu topları renklerini koyarız masaya. Oyun oynar şekilde red, blue, yellow, black, white yapabiliriz. Velev ki topumuz yok. Bu kağıt bardaklar vardır. O kağıt bardakları boyayabiliriz. Maviye boyarız, sarıya boyarız, yeşile boyarız. Hangi renk varsa elimizde onlara boyarız. Bunlar da bardakları dizeriz. Çocukla bardak oyunu oynarız. İşte blue, yellow. Çocuk öğrendikten sonra ondan sonra şunu sorabiliriz. İşte maviyi ver. Türkçe nasıl öğretiyorsak bunu İngilizce diyebiliriz. Öyle ki biz işte maviyi veri bilmiyoruz. İşte give'i koyacağım, ver, bunların hiçbirini bilmiyoruz. Blue dersin. Çocuk öğrenir. Blue bu. Yellow. Ondan sonra sayı sayma öğretebiliriz. Nasıl 10'a kadar sayı sayma öğretiyoruz. Zaten 2, 3 yaşında veya 2 yaşındaki çocuklara da öğretebiliyoruz. Bunu bu şekilde İngilizce de öğretebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gibi. Bunu başta çocuğa sayarak, karşılıklı oyun oynayarak öğretebiliriz. Hatta çocuklarla işte eskiden çocuklarken bize işte deve cüce oynatırlardı. Bunu İngilizce de yapabiliriz. Yani otur, kalk. Ya bunu diyecek ki ya bu kadar İngilizceyi nasıl çalıyor? Basit bir cümle. Sit down, stand up. Ya bu şekilde oyun oynayarak ama. Oyun oynayarak bu şekilde çocuklara sayı saymayı, renkleri, hayvanları da öğreteceğiz. Öğrettikten sonra çocuğa kendimiz İngilizce bilmediğimiz için bir oyun şeklinde veya işte gramer şeklinde de olabilir, fark etmez. Çocuk anlasın anlamasın önemli değil. 4 yaş, yani yine 0-4 yaş arasında çocuklara o grameri açalım. Dinlesin. Kulağa aşina olsun. Hoca işte anlatıyor am is are. İşte ondan sonra was, were. İşte simple present tense'ten giriyor. Anlatsın. Sorun değil. Çocuğun bilinçaltına, şuuruna onu verelim. Eğer İngilizce öğrenmesini istiyorsa. Ondan sonraki yaşta okula gittiği zaman çocuk bir İngilizce yabancılık çekmiyor. Ve çocuk İngilizceyi seviyor. Biz hepimiz derse girerken matematik, İngilizce zaten biz kafamızda biz bunu anlamayacağız, biz bunu yapamayacağız diye giriyoruz. Girdiği için zaten biz o dersi sevmiyoruz. Bizim en sevdiğimiz ders beden eğitimi. Niye? Çünkü biz sokakta da top oynuyoruz. Sokakta da gidip koşuyoruz. Çocukluğunu düşün. Top oynamak senin için çok büyük bir eğlence değil miydi? Sokağa çıkmak çok büyük eğlence değil miydi? Senin en çok sevdiğin ders hangisiydi? Hangi derse girdiğinde zevk alıyordun? Beden eğitimi. E o zaman bunu aynı keza sen çocuğu okula hazırlayacaksan, İngilizce ve matematik öğrenmesini istiyorsan bu şekilde iki şekilde oyun oynayarak, sevdirerek yapabilirsin.